1,5 saat gibi bir süre oynamayı düşünüyorum yani. Şöyle girelim. Selamünaleyküm arkadaşlar öncelikle. Hepinize iyi günler. Bugün biraz Çamaşırhane Simülatör oynayacağız. Girelim öncelikle Çamaşırhane Simülatör'e. Şöyle girelim de. Şöyle girsin. Girelim oyuna. Biraz sesini kısarım da telif şey yapmayalım, yemeyelim. O oyun Türkçe ismi Çamaşırhane Simülatör, İngilizce ismi Laundry Simulator. Yüklensin şöyle. Şöyle girerim arkadaşlar. <coughs> Şimdi bizim şuraya yapmıştık bir önceki videoda. Girelim şey bilgisayara. Şunu var ya.